Arkadaşlar bugün B S G O yapacağız. Kara Şahin'i ölümünü bulacağız. Kameram, kameram da bizimle. Kameraman. Kameraman koş. Yani şimdi gel kameraman. Gidiyoruz Kara Şahin'i ölüsünü bulmaya. Arkadaşlar bu video çok korkunç. Küçükleri izlemesin, büyükleri izlesin. Gel. Sakın küçükleri izletmeyin. Enes Batur'u da hiç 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 izlemeyin. Arkadaşlar öyle bir tane. Arkadaşlar ne yapacağız orada? E, Kara Şahin'in ölüsü. Gel. Gel kameraman. Gidiyoruz. Kara Şahin'in ölü şeyini bulmaya. Ama köpek var. Ona taş atmamız lazım kameraman. Kara Şahin'i bulacağız. Onu kurtaracağız. Hastaneye götüreceğiz. On bir yeni daha uçmaya başlıyor. Sonra o o şey, o yaratığı da döveceğiz ama ne bilmiyorum. Kameraman gel. Şimdi Kara Şahin. Koş! Arkadaşlar düştüm. Koşun arkadaşlar. Kara Şahin orada. Gel kameraman. Arkadaşlar.
Bırak.
Durun bir şey göstereceğim. Galiba yaratığı buldum. Saldır! Saldır! Kameraman! Gel benimle. Aşağı dön. Oradan Kara Şahin'i ismini takip et.
Bunu sakın küçükler izlemesin. Korkunç. Ne yapıyorsun sen?
Yüzünü göster. Nereye git?
Şimdi gelin. Bir göstereceğim size. Kara Şahin ölüsünü burada bulacağız. Ama sessiz ölü köpek var. Çok çok kötü saldırır.
Çekil de ben bir geç.
Bir şey yapmaz. O bir şey yapmaz, o ölü değil, bizi korur. Zaten hava soğuk, bir şey yapmazlar. Bir şey yapmazlar. Kameraman gel. Havlama sesi çıkar. Ya yapmasana ya.
Ananı sikeyim. Kameramanın ayağına diken battı. Biz de inatla köpeklerin yanına gidiyoruz. Anas.
Arkadaşlar koşacağız. Bir, iki, üç. Koş! Ya bu tarafa koşacağız.
Ben gidemem.
O zaman koş! O zaman o tarafa.
Köpeklerin fotoğraflarını çekelim mi?
Çekmeyelim. Zaten onları gördük gördük gördük.
Bir tane çekelim.
E şimdi koşmaya başlayacağız.
One, two, three.
Kameraman.
Enes koşma. Koşma Enes. Yürü Enes.
Benim adım Enes mi ya?
Umur.
Benim videomun adı Berkan ya.
Yürü lan.
Gelin. Buraya göm. Burayı kazmalıyız.
Nasıl kazacağız?
Burayı kazmamız lazım.
Çekil.
Kara Şahin burada.
Emin miyiz?
Evet.
Ben gözüküyor muyum?
Burada çok sert bir şey.
Sen kaz oraları.
Buldum Kara Şahin. Ölmüş. Kum olmuş. Boşu boşuna aramış. Gidelim kameraman. Video bitiyor.
Şöyle kameraya kapat.
Kamera kapandı.